Sosyal medya, konvansiyonel medya ya da başka yeni bir medyada iki şeyi ayırmamız lazım birbirinden.
We have to separate two things in between the two things in the conventional media and social media.
Ne söylüyoruz, kime söylüyoruz? Ne söylediğimiz biziz, kime söylediğimiz başkaları. İşte bunun adı yaklaşık 12 bin yıllık iletişim aslında.
Başakşehir İstanbul'un tam ortası.
Başakşehir is the center of Istanbul.
İstanbul'un en modern şehri, Türkiye'nin en büyük sanayisinin olduğu şehir, Avrupa'nın en büyük hastanesinin olduğu şehir. Yine Türkiye'nin en büyük stadının ve spor adasının olduğu şehir. Kişi başı yeşil miktarı İstanbul'da en yüksek, Avrupa'nın da iki katı olan şehir. Bu özellikleriyle ve ulaşım aksının havaalanının da direkt yanında olmasıyla İstanbul'da yaşayan insanların en çok yaşamak istediği yer burası.